Video düzenlemeyi bilmiyorsun. Belki bilgisayarın bile yok. Yapay zekadan anlamıyorsun. Benim gibi birçok insan sana yüzünü göstermeden yapay zekayı kullanarak para kazan diyor. Ama senin tek yapmak istediğin YouTube'a video çekmek, hislerinden, deneyimlerinden bahsetmek ve bunu yaparak para kazanabileceğini biliyor musun? Sana şimdi YouTube'dan sadece telefonunu kullanarak videolar çeken ve deneyimlerini paylaşan insanların ne kadar kazandığını göstereceğim.
Estelle hesabında spiritüel paylaşımlar yapıyor. Yani hayatınızda karşılaştığınız işte bir kuş tüyü gördünüz, bu ne anlama geliyor? İşte evren size mesaj mı gönderiyor tarzında böyle konuşmalar yapıyor ve bu konuşmaları yaparken de eline telefonu alıyor ve böyle yürürken, etrafını gösterirken çekimler yapıyor ya da evde oturduğu yerde ve sadece konuşuyor, sadece anlatıyor. Estelle'nin kazancına bakalım. Estelle ayda ortalama üç yüz kırk üç dolarla bin dolar arasında reklam geliri elde ediyor. Ancak Estelle, e, tabii ki hesabı üzerinden kanalı da büyüdüğü için hem işbirlikleri kabul ediyor, hem de onu desteklemek isteyen insanlardan ödeme alabiliyor. Hem de kanal üyeliklerinden, yani kanala üye olan insanlara daha özel belki canlı yayınlar vesaire yaptığı için ek gelirlerini de bu şekilde arttırabiliyor. İkinci hesap Silver and Solo. Ben tesadüfen keşfetmiştim. Daha o zamanlar böyle bin takipçisi falan bile yoktu. Ama hızlı büyüdüğünü gördüm. Ee, emekli olan birinin yalnız yaşayıp bir köpekle birlikte kırsal bir alanda yürüyüşler yaparken işte hayata dair her şeyden bahsediyor. Kitaplarını anlatıyor. İşte nasıl, e, YouTube'dan para kazanmaya başladığından bahsediyor. Böyle oturuyor kitaplığının önüne. Bilgisayarın kamerasını kullanıyor bu arada. Birkaç videosunu ben de detaylı bir şekilde izledim. Eğer evde çekiyorsa, evde çekim yapıyorsa bilgisayarının, e, kamerasını kullanarak videolar çekiyor. Köpeğiyle yürüyüşler yapıyor. Çok tatlı ve şu anda onun hesabı da doksan sekiz bin olmuş. Reklam gelirine bakalım hemen. O da ortalama ayda üç yüz otuzla bin dolar arasında gelir elde ediyor. Dediğim gibi hesapların bunlar reklam gelirleri, ortalama reklam gelirleri. Ancak bu tarz hesapların yapabileceği türlü türlü işbirlikleri var. Bahsettiği konularda danışmanlık verme, hizmet verme ya da kanal üyeliklerinden ek gelir elde etme gibi birçok fırsatları var. Yan gelir fırsatları var. Hemen diğer örneğimize geçelim. Michael bir emlakçı yurt dışında. Bu iki bin sekiz döneminde yaşanan emlak çöküşünden beri aslında emlakçılık yapan bir kişi. Emekli de olmuş. Böyle yürüyüş yaparken aslında sporunu yaptığı esnada telefonunu tutarak anlatmaya başlıyor.
Gördüğünüz gibi bu videoyu sonrasında muhtemelen bilgisayara bile ihtiyaç duymadan telefonundan YouTube kanalına yüklüyor. İstediği her şeyden bahsedebiliyor. Kazancına bakalım, reklam gelirlerine, ama reklam gelirlerinden önce tabii ki adam kendi mesleğiyle ilgili de bir kanal açtığı için muhtemelen danışmanlıklar üzerinden daha fazlasını zaten kazanıyordur. Hemen gelelim. Gördüğünüz gibi hesap zaten büyük bir hesaptı. Hemen abone sayısına da bakalım. üç yüz on bir bin abonesi var. Ve e, YouTube kanalı açarken de belli nişler seçelim, o nişler daha fazla reklam geliri getiriyor dediğimiz durum bakın burada karşımıza çıkıyor. Diğerleri daha böyle spiritüel şeylerden bahsediyordu. E, yaşamıyla ilgili işte e, yalnız yaşamaktan vesaire gibi konulardan bahsediyordu. Onların elde ettiği reklam geliriyle tabii ki izlenmeler de farklıdır. Ama konu emlak olunca emlak sektöründe reklam verenlerin ödediği miktarlar daha fazla olduğu için bu doğrudan aslında reklam kazancınıza da yansıyor. O yüzden YouTube'da kanal açarken niş seçimi önemli diyoruz biz. Sizlerle Türk bir örnek de paylaşmak istiyorum. Sıdıka Tunç Candoğan. Belki sizler de keşfetmişsinizdir. Ben keşfettiğimde yine böyle iki bin üç bin kadar takipçisi vardı. E, yurt dışında e, öğretim görevliliği yapan ve finansal özgürlük üzerine özellikle paylaşımlarda bulunan, işte nasıl kendimizi geliştirebileceğimiz, başarılı olabileceğimiz, hem kendi deneyimleriyle bunu paylaşıyor hem de bunu işe dönüştürüp çeşitli işte uygulamalar yapıp, işbirlikleri yapıp bunları kendi kanalında pazarlıyor diye özetlemeye çalışayım. Gelelim reklam gelirine. Sıdıka reklam gelirlerinden ne kadar kazanıyormuş? Tabii bunlar ortalama değerler bu arada. Ayda on üç ile otuz sekiz dolar arasında. Ama Sıdıka artık kanalı büyüttüğü için reklam geliri de alabilir firmalardan. İşte kitlesi daha çok öğrenciler ya da işte yurt dışında öğretim görevlisi olanlar, yurt dışında eğitim görmek isteyenler olduğu için belki bir dil uygulamasıyla anlaşıp marka işbirliği yapabilir gibi gibi böyle çok fazla aslında fırsat alanı da yaratmış oluyor. Bu insanlar eğer kameranın karşısına geçip bir şeyler paylaşmaya başlamasalardı bu potansiyeli de oluşturamayacaklardı. Burada önemli olan bir şeye başlamak. Yani bir sıfırdan her zaman için büyüktür. Bugün bir video ile başlayacağınız iş yarın size belki yüz binlerce takipçi kazandıracak, marka işbirlikleri kazandıracak. Belki o sizin yan geliriniz, ek geliriniz olmaktan ziyade asıl işinize dönüşecek. Sadece başlayın.
E hadi ne duruyorsun? Yaptığın işle, hayat deneyiminle ilham verebileceğin bir sürü insan var. Seni izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorlar. Rakamlar seni ikna etmediyse, hala yüzünü göstermeden bir şeyler yapma derdindeysen, yapay zeka araç listesini açıklamaya bırakıyorum ve kanalda bununla ilgili bir sürü video var. Göz atmanı tavsiye ediyorum.